Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir klozet sorunu var. Bu sorun yüzünden böyle klozet takımınızı komple değiştirebilirsiniz. Size bunun pratik yolunu göstermeye çalışacağım. 10.000 liradan olmaktansa şöyle 120 liralık bir malzemeyle bu işi halletmeye çalışacağız. Normalde bunu yapmaya bilmeniz, bir usta bulmanız imkansızdır. Bunu kendiniz yapabiliyorsanız deneyin. Yapamıyorsanız hiç uğraşmayın. 20, 30, 40 bin lira harcayıp yeni bir klozet takımı almanız daha uygundur. Bu ürüne işte ustalar 1,5-2 liraya gelip bunu takıyorlar. Ama bizim şu sifonumuz eski tiptir. 25 yıllık bir sifondur. Bunun parçasını maalesef bulamıyoruz. Onun için yandan girişlidir. Bunu bulduk, alttan girişlidir. Biz şimdi bu eski tip sifonu yeni tip, bu eski tip sifonları yeni tip şamandıralara uygun hale getireceğiz. Şu aşağıdan vereceğiz. Şurayı iptal edeceğiz. Şu aşağı kısımdan vereceğiz. Bunun nasıl yapılacağını hep beraber göstereceğiz. Bunu yapamazsak şayet şöyle bir 10.000 liralık yeni bir takım almamız lazım. Muhakkak başarmamız lazım. İnşallah başaracağız. Klozetimizin sorununu gösteriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Kapağını çıkardım. Şöyle musluğunu açalım. Şu an kapalı. Evet, şu anda su gelmiyor zaten. Şöyle açtım. Bozulmuş iyice. Bazen gelmiyor, bazen kaçırıyor. Şimdi bir dolsun bakalım. Evet, şu anda da gelmemekte inat etti. Ufak bir tamiri yaptı. Burada dişleri kırılmış. Şuradan. O yüzden burası tutmuyor. Eski tip olduğu için de parçası yok zaten. Bu buradan su geliyor, sızdırıyor. Buradan aşağı klozetin içine giriyor. Bazen ses çıkarıyor. Şu şekilde. Ağlıyor şu anda, değil mi?
Evet.
Evet.
Burada kısıldırma oluyor.
Normalde durması lazım ama durmuyor. Ateş ediyor şu anda. Taramalı tüfek. Böyle garip bir şey oldu. Bak şu an buradan su sızdırıyor. Bu da hani güvenlik önlemidir. İşte şu anda da buradan klozetin içinden su sızdırıyor. Bu şekilde bakın.
Yani hele hele İstanbul, Ankara gibi bir yerlerde klozetini su kaçırıyorsa bir ayda klozete harcayacağınız paradan daha fazlasını suya verebilirsiniz. Şimdi bunu tamir edeceğiz. Hep beraber nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle klozetimizi sökeceğiz. Sonra tamire geçeceğiz. Sonra bu şamandırayı buraya monte edeceğiz. Önce taramalıyı bir kapatalım.
Sanki ağlıyor böyle.
Ağlıyor.
Böyle cici kız.
Evet, şimdi boşaltalım. Evet, eski tip şamandıramız bu şekilde arkadaşlar. Daha önce tamir etmiştik ama artık iki sefer tamir etmiştik. Maalesef artık miadını doldurdu. Şurası kırılmış. Şurası bozulmuş. Burası. Evet, şimdi bunu söküyoruz. Bunu söktüm. Sonra şu alttanı söküyorum. Şunu söktüm. Şimdi bunu yerinden söküyorum. Şu şekilde içinde biraz su kalmış. Bunu döküyoruz. Taş baş gelmiş. Bunu bir yıkayalım burada. Evet, şimdi için biraz çamurla temizledim. Şimdi bunun mantığını şu şekilde açıklayayım. Şimdi normalde yandan gelmiş. Şu şekilde biz bunu yandan verirsek çalışmayacaktır. O yüzden biz bunu aşağıdan vermemiz lazım. Şu şekilde gelmesi lazım. Ama bunun deliği yok. Şimdi biz ona bir delik açacağız. Yani içeriden şöyle gözüküyor. Şu şekilde olacak. Çalışacak. Tekrar su basacak. Şu şekilde yeni nesil şamandırayı eski tip sifona uyduruyoruz. Evet, buranın karşılığı da şuralara geliyor. Şuralara. Yani şurada deleceğiz. Tam şurayı. Şöyle bir çarpı atalım buraya. Kalemi alalım. Bak, tam şuraya bir delik açacağız.
Şimdi delik için demiri ısıtacağız. Evet, şimdi çaydanımızı kenara verelim. Şimdi arkadaşlar burada çelik dübelin böyle bir şeyi var böyle. Bu tam ben ona uygun geliyor. Aynı çaptadır. Şurayı ısıtıp şeye vereceğiz. Tüpü açıyorum. Şunu ısıtacağım. Orayı deliği açacağım oradan. Öncelikle güzel bir ısınsın. Ondan sonra delik açacağız. Evet, şimdi muhtemelen ısınmıştır. Evet, bakın bu kırmızı olmuş. Şimdi bu iş için ekstra bir malzeme almadık. Sadece şamandıra aldık. Bu bizim alet çantamızda çıkan malzemelerle hani neler yapabiliriz. Şimdi ben bunu ısınsın iyice. Ben bunu alacağım. Şurada kamerayı şeye çeviriyorum. Tam buradan deleceğim ben bunu. Hani havlu serdim, o hani tezgaha gelmesin, pis olmasın diye. Şimdi bu demiri alacağım. Isınmış demiri. Evet. Güzel bir şekilde ısınmış. Tam şuradan deleceğim. Bismillah. Tabi bunu şey olursa, uygun olursa şeyle de yapılabilir. Matkapla da yapılabilir. Şu an ona göre ucu yok. Sanırım olacak. Şimdi bu soğuyacak. Bunu soğutacağım biraz. Şu kalan kenarları almam lazım. Yoksa conta oturmaz yerine. Şöyle. Evet, buradan alıyoruz. İçeriden de aynı şekilde alıyoruz. İçeriden gerçi bir şey yok da. Bak. Tam istediğim yerden delinmiş. Şuradan. Şuradan da varsa plastik şeylerini onu alıyoruz. Bakalım. Yok, burada bir şey yok. Burası temiz. Şuraya aldım. Evet, bu delik biraz dar oldu. Biraz daha genişlettik ısıtarak. Şu an oturuyor. Şimdi bunu montaj yapacağız. Evet, bundan sonraki süreç zaten çok kolay. Herkes yapabilir. Basittir. Tornavida tutmayı bilen herkes yapabilir. Şimdi bu şamandırayı takacağız. Öncelikle bunu söküyoruz. Nasıl takacağımızı göstereceğim.
Evet, bu conta burada kalıyor. Çıkarmıyoruz. Bunları alta takacağız. Buraya yani açıyoruz. Şu şekilde şamandıramızı buraya takıyoruz. Evet, biraz dedik ne kadar dar ve sıkı olursa o kadar kaliteli olur. Evet, bakın burada ayarlama yaparken buna değmemeli. Şuraya. Şuraya değmezse sorun çözülür. Bakın şu şekilde. Şimdi bu rahatlıkla çalışacaktır. Bunun da zaten su ayarı, seviye ayarı yapılıyor. Şöyle yaptıkça suyun ne kadar seviyede olmasını istiyorsanız bunu çeviriyorsunuz. Şu su bunun seviyesine gelip duruyor. Biraz daha verelim. Yeterli olacaktır. Evet. Şimdi buradaki iç işlem tamam. Şimdi burayı hallediyoruz. Aha, çok basit. Önce şu plastiği takıyorum. Şunu. Sonra bu metal olanı. Normalde bu porselen içinde biz bunu plastiğe uydurduk. Aslında burada herhangi bir su bidonu da kullanıp ondan da bir sifon yapabilirsiniz. Yani bu sadece hani bu ortama uygundur. Şimdi bunu sıkacağız güzel bir şekilde. Evet, şimdi sıkıyoruz. Buradan kontrol ediyoruz. Şimdi montajını yapacağız. Şuraya buraya takacağız. Şuralara. Evet, normalde bunu yana takıyorduk. Artık bu alttan vereceğiz. Evet, şimdi sifonu alttan vereceğiz. Şu şekilde. Kolum da biraz, hortum da biraz uzun kaldı. Şöyle.
Evet, şimdi testimizi yapacağız. Umarım çalışır. Sıkıntı olmaz. Şimdi burada musluğumuzu açıyoruz. Su girişi oluyor. Evet, burada bakıyoruz. Şuraya bakıyoruz. Herhangi bir sızma var mı? Yok, gayet iyi duruyor. Contası montası iyi olmuş. Şimdi yukarı bakalım. Evet, sifonumuz dolmuş. Şu şekilde yapınca su geliyor. Şöyle bırakınca kesiyor. Basıyoruz. Evet. Evet, gayet iyi boşaltıyor. Tekrar su alıyor. Bakalım kesecek mi tekrardan. Evet arkadaşlar, aslında bu sifonun mantığı hava basıncıyla çalışıyor. Orada küçük bir delik var. Suyu böyle buradaki tıpa takınca havayı kesiyor. Hava da suyu gelmesini engelliyor. Yani bir yerden hava girişi yoksa su da girmiyor. Temel mantığı bu şekilde çalışıyor. Şu anda gayet iyi çalışıyor. Evet. Biraz da sessiz çalışıyor. Şu anda evet, suyu kesti. İşimiz bitti. Kapağını kapatıyoruz. Şu şekilde. Evet. Umarım faydalı ve etkili bir video olmuştur. İşinize yaramıştır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.